Ters tarafta Necip top bekliyor. Ona doğru çok iyi top yolladı Boyd. Necip aldı. Necip şimdi ortası arka tarafta kafa ve gol! Harika bir atak Güven. Ters tarafta Necip top bekliyor. Ona doğru çok iyi top yolladı Boyd. Necip aldı. Necip şimdi ortası arka tarafta kafa ve gol! Harika bir atak Güven. Pinto'dan müdahale geliyor. Kalecileri aldı. Baskı Dorukhan'dan topu kazandırdı. Güven. Güven araya oynadı. Dorukhan ceza sahası vurdu. Kaleci direkten döndü. Direkten döndü. Payla Pinto'dan müdahale geliyor. Kalecileri aldı. Baskı Dorukhan'dan topu kazandırdı. Güven. Güven araya oynadı. Dorukhan ceza sahası vurdu. Kaleci direkten döndü. Direkten döndü. Geraldes tekrar sağ kanatta Mane ile buluşturdular. Mane yaptı ortayı. Kafa top ağlarda. Geraldes tekrar sağ kanatta Mane ile buluşturdular. Mane yaptı ortayı. Kafa top ağlarda. İşaret geldi. Mensah. Mensah attı. Doğru köşeye uzandı Kişek ama çıkaramadı. 1-0 öne geçiyoruz Mensah'la. Bruno Moreira ters köşe attı.
Bruno Moreira.
Gökhan geliyor. Gökhan attı. Ters köşe Gökhan Töre'den. Haydi Utku. Santos geldi. Santos çok sert vurdu. 2-2 oluyor skor. Wellington topun başında. Wellington dışarıya attı. Yambor kullanıyor. Yambor gol. Kyle Larin. Larin çıkardı kalecileri Kişek. Kişek çıkıyor Ave. Tur atlayan taraf olacak. İşaret geldi. Mateus Reis. Mateus Reis çok sert vurdu. Rio Ave tur atlayan taraf.